İlk önce standları gözleriyle süzüyor, sonra da kitapların sayfalarını tek tek çeviriyorlar. Bu yıl ikincisi düzenlenen Antalya Kitap Fuarı'nı ziyaret eden çocuklar fuardan memnun ayrılıyor.
Bu kitap fuarı çok güzel.
Nedenlerinden birisi kitap fiyatlarının uygun olması ve yazarlarla buluşmak. Antalya'da sık sık kitap fuarı açılmasını isteyen çocuklar bakın mikrofonumuza neler söylediler.
Gerekli çünkü birçok kitapta mesela bazı kitap alınan yerlerde, kitap dükkanlarında daha pahalı oluyor.
Türkiye'de çok sayıda okuyucusu bulunan yazar Canan Tan bakın neler söyledi.
Şu var, sanıyorum ki ben böyle gözlerimi bir yerlere dikip şunu yazayım, bunu yazayım diye düşünmüyorum. Yüreğimin ve beynimin bütün hücrelerini ortaya koyarak çok duygu seli içinde yazıyorum. Okurlarım da aynı duyguları aldıkları için sanıyorum ki bir paylaşım içine giriyoruz.
Mutluluk duyuyorum çünkü bir sürü yazar var. Özellikle Muzaffer İzgü ve Canan Tan çok sevdiğim yazarlardan birisi. Onları görmekten mutluluk duyuyorum. Ayrıca kitaplarını da bulabiliyorum.
Kitap okumayı seviyoruz. Kitaplar güzeldir. Bu fuarda çok eğlenceli gördük kitaplarımızı almak için. Çok ucuza bulduk kitaplar. Evet. Sahaflardan da alıyoruz. 1-2 saat okuyoruz okuldan geldikçe.
Bence kitaplar bizim dostumuz. Onlara çok iyi davranmalıyız. Çünkü bize hayatta çok yardımcı olabilirler. Mesela sınavlarımızda çok büyük yardımcı olabilirler. Kitaplar sanki bize hayatı gösteren ışık gibidir.
Peki iletişim kurmanda sana yardımcı oluyor mu kitaplar?
Bence çok iyi duyuluyor çünkü kitapların içindeki cümleler çok anlamlı ve bize hayatta ne yapıp ne yapmamamızı söylüyor.
Kitap fuarı sürekli yapılmalı. Bizim için arkadaş gibi kitaplar.
Bekle bir dakika.
Okuduğumuzda bir şey anlıyoruz. Hani mesela tarih, mesela tarihten iyi alabiliriz.